Çiçeğe gitmesi gerekiyor. Çalıştığı zaman çiçeğe kadar yapması gerek. İlk önce sağa dönecek. Sonra ilerleyecek. Sonra sola dönecek. Sonra bir daha ilerleyecek. Böyle devam edecek.
Bu döngüde sayı kullanmıyoruz. Çiçeğe kadar kendisi otomatik gidiyor, değil mi? Harika.
Bunda çalıştığı zaman çiçeğe kadar tekrarla ilerle. Eğer sola doğru yol varsa sola döneceğiz. Eğer sağa dön dersek bizimki bizi yer.
Sola doğru zaten bir yol olduğu için o bir kere dönüyor ve çiçeğe gidiyor. Şimdi burası biraz karmaşık.
Çiçeğe gidene kadar tekrar ilerleyecek.
Anlatır mısın bize yaptıklarını Metin Onur?
Sonra ilerleyecek. Sağa doğru yol varsa yine ilerleyecek.
Ama sağa doğru yol varsa ilerlemesinin bir anlamı var mı? Sağa doğru yol varsa sağa dönsün. Mesela buraya kadar zaten ilerleyecek. Sağa doğru yol yok, sağa doğru yol yok, sağa doğru yol yok. Burada sağa doğru yol var. Ne yapacak?
Sağa dönecek.
Evet, harika. Çalıştır bakalım ne yapıyor? Bakıyor bakıyor, bak bir yerde var. Baktı baktı baktı. Bir daha var. Çiçeğe kadar gitmiş oldu. Kolaymış değil mi?